Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır otuz altı sürümüyle birlikte tevkifat uygulaması ile ilgili yapılan geliştirmelerden bahsedeceğiz. E, bu geliştirmeler tevkifat iade senaryosunun e-arşiv ve e-faturada desteğinin sağlanması, on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanan nakliye hizmetinde tevkifat uygulamasına yönelik çalışmanın yapılması, nakliye faturalarındaki tevkifat hesaplamasının genel dekont kaydı ekranından girilen ithalat ve ihracat masraf dekontları içinde sağlanması, serbest meslek makbuzu, genel gider cari hesap fatura kaydı ve nakliye bilgi girişi ekranlarında, e, tevkifat desteğinin getirilmesi. İlk olarak tevkifat iade senaryosunun e-arşiv ve e-faturada desteğinin sağlanması ile ilgili geliştirmeden, e, bahsedelim. E, bu geliştirme ile ilgili, e, satış fatura parametreleri ekranında fatura K D V sekmesine tevkifat iade yapılsın parametresi eklenmiştir. Bu uygulamanın kullanılabilmesi için tevkifat iade yapılsın parametresinin işaretli olması gerekmektedir. Tevkifat iade yapılsın parametresinin işaretlenmesiyle birlikte alt bölümde tevkifat iade kodu isminde yeni bir alan aktif olacaktır. E, bu şekilde fatura girilirken yazılan K D V oranı için tanımlı bir muhasebe olmaması durumunda, e, bu ekrandaki tanımladığımız tevkifat iade K D V kodu alanında, e, tanımlanmış olan muhasebe hesap kodu, e, kullanılacaktır. Tevkifat iade yapılsın parametresiyle birlikte artık, e, satış faturasının üst bilgiler bölümünde tevkifat iade şeklinde bir, e, parametre görünüyor olacak. Bu parametrenin, e, seçilebilmesi ve, e, aktif olabilmesi için ilgili belgenin tipinin iade olması gerekmektedir. E, belgenin tipi iade olduğunda tevkifat iade parametresi aktif olacak. E, bu parametre işaretlenmesi halinde, e, artık, e, kalem bilgileri girişinde K D V tutar şeklinde bir alan aktif olacak ve iade edilecek K D V tutarını bu alan üzerinden, e, tanımlayabiliyor olacağız. E, burada örnek olarak, e, yüz T L mal bedeli için on sekiz T L, e, K D V tutarı hesaplandığını varsayalım ve, e, ürünlerinde, e, K D V, e, tevkifat oranlarının beş bölü on olduğunu, e, varsayalım. Bu durumda iade edilecek olan, e, tevkifat tutarı, e, dokuz T L olacaktır. K D V tutar kısmına da, e, dokuz T L yazarak, e, belgeyi, e, tamamlayabiliriz.
E, aynı şekilde tek bir kalem olduğu gibi birden fazla kalem içinde iade edilecek K D V tutarlarını tanımlayabiliriz. İlgili belge tamamlandıktan sonra e, bu belge için oluşturulacak olan e-arşiv ve e-fatura taslağında artık bizim kalem bilgilerinde tanımlamış olduğumuz K D V tutarı üzerinden bir K D V tutarı gösterilecektir. Önceden bildiğiniz gibi toplamlar sekmesinde toplam K D V alanına müdahale edilse bile taslak oluşturma kısmında toplam K D V tekrardan hesaplanıyordu. Bu parametre ile birlikte kalem bilgilerine yazılan K D V tutarı taslakta basılıyor olacaktır. Bir diğer geliştirme ise on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanan nakliye hizmetinde tevkifat uygulaması yönelik çalışma yapılması. Bu uygulama ile birlikte alış faturası üst toplamlar bilgilerinde sağ klik ile nakliye tevkifatı, nakliye K D V tevkifatı hesapla ve nakliye K D V tevkifatı sıfırla seçenekleri aktif oluyor olacak. Önceden toplam ürün grubu için bir tevkifat tutarı tevkifat alanı eksi bir yazılarak hesaplatılabiliyordu. E, aynı şekilde nakliye giderinin de veya farklı bir ek maliyet için de e, tevkifat tutarı hesaplanması isteniyorsa e, toplamda tüm belge için K D V e, tevkifat tutarı e, hesaplanılabiliyordu. E, bu uygulamayla birlikte artık e, sağ klik ile birlikte gelen nakliye K D V tevkifatı hesapla seçeneğiyle sadece nakliye gideri için bir tevkifat e, hesaplanabilecek. Ayrıca nakliye ile birlikte ürün grubu da ürün grubu içinde bir tevkifat tutarı hesaplanabilecekse ve nakliye giderinin tevkifat oranı ürün grubundan farklı ise yine aynı şekilde nakliye tevkifatı, nakliye K D V tevkifatı hesapla seçeneği kullanılabiliyor olacaktır. Bir örnek vermek gerekirse nakliye giderinin bin T L olduğunu varsayalım ve sadece bu belge için nakliye gideri üzerinden bir tevkifat tutarının hesaplanmasını istiyor olalım. Bu durumda sağ klik ile nakliye K D V tevkifatı hesapla seçeneğiyle birlikte çoklu tevkifat oran tanımlama ekranında tanımladığımız tevkifat oranları listeleniyor olacak. İlgili nakliye gideri için tevkifat oranı seçildikten sonra tevkifat kısmında sadece bu nakliye gideri için bir tevkifat tutarı hesaplanıyor olacak. Aynı şekilde sağ klik ile nakliye tevkifat, nakliye K D V tevkifatı sıfırla seçeneğiyle nakliye gideri için tanımlanmış olan tevkifatı e, sıfırlayabiliriz. E, toplam ürün grubuyla birlikte nakliye gideri için de bir e, tevkifat e, hesaplansın ancak e, nakliye giderinin e, tevkifat oranı e, farklı hesaplansın e, istiyorsak e, genel ürün grubu ve e, te, e, nakliye gideri için bir tevkifat hesapladığımızı varsayalım. Yine sağ klik ile e, nakliye K D V tevkifatı hesapla seçeneğiyle İlgili nakliye gideri için e, tevkifat oranı seçilecek ve e, toplam tevkifat tutarı e, nakliye giderinin e, tanımlanmış olan tevkifat oranına göre e, tekrardan e, hesaplanacaktır. Tevkifat uygulaması ile ilgili yapılan bir diğer geliştirme ise nakliye faturalarındaki tevkifat hesaplamasının genel dekont kaydı ekranında girilen ithalat ve ihracat masraf dekontları içinde e, desteklenmesi. E, bu uygulamanın e, genel dekont kaydı ekranında ithalat, ihracat e, masraf dekontları için e, kullanılabilmesi isteniyorsa e, yardımcı programlar altında yer alan özel parametre tanımlar ekranında dekont tevkifat özel parametresinin tanımlı olması gerekmektedir. Bu özel parametre tanımlı olduğunda artık borç satırları için K D V tutarları üzerinden çoklu tevkifat tanımlama ekranında tanımlanan tevkifat oranlarına göre bir tevkifat tutarı hesaplanması desteklenmiştir. Bu özel parametre ile genel dekont kaydı ekranında tevkifat kodu, tevkifat oranı, tevkifat tutarı ve tevkifat hesap kodu seçenekleri aktif olacaktır. Tevkifat uygulaması ile yapılan bir diğer geliştirme ise serbest meslek makbuzunda çoklu tevkifat desteği. Serbest meslek makbuzu ekranına eklenen tevkifat kodu alanından seçilen tevkifat oranlarına göre belge bazında farklı tevkifat hesaplatılabilmektedir. Her belgede aynı tevkifat oranının kullanılması durumunda ise daha önceden olduğu gibi özel parametreler ekranında dekont tevkifat özel parametresinin değer alanına sabit olarak çalışacak olan tevkifat oranı tanımlanabilmektedir. Bu şekilde bu özel parametrenin tanımlı, tanımlı olmasıyla birlikte de serbest meslek makbuzu kaydı ekranında da tevkifat ile ilgili alanlar aktif olacak ve tevkifat tutarı hesaplanabiliyor olacaktır. Tevkifat uygulamasının desteklendiği bir diğer ekran ise genel gider cari hesap fatura kaydı ekranı. Bu ekranda da tevkifat uygulamasının kullanılması isteniyorsa özel parametre tanımlarında dekont tevkifat özel parametresinin tanımlı olması gerekmektedir. Bu parametre tanımlı olduğunda genel gider cari hesap fatura kaydında örnek bir nakliye gideri girişi yapıp bu nakliye giderine ait bir tevkifat tutarı hesaplanması isteniyorsa dekont tevkifat özel parametresiyle birlikte ilgili ekranda tevkifat kodu, tevkifat oranı, tevkifat tutarı ve tevkifat hesap kodu alanları aktif olacak ve belirlenen oranlara göre tevkifat tutarı genel gider cari hesap fatura kaydı sırasında da hesaplatılmış olacaktır. Tevkifat uygulamasının desteklendiği son ekran ise nakliye bilgi girişi ekranı. Nakliye bilgi girişinin toplamlar sekmesinde taşıma net maliyet, ekstra maliyet bir, ekstra maliyet iki, ekstra maliyet üç ve ekstra maliyet dört alanlarının her biri için tevkifat kodu alanları eklenmiştir.
Bu nakliye bilgi giriş ekranında tevkifat uygulamasının kullanılabilmesi için alış fatura parametrelerindeki ek maliyet sekmesinde ek maliyet iki için, ek maliyet iki için tevkifat yazılmış olması gerekmektedir. Tevkifat yazılı olduğu durumda giriş tipli belgeler için bu tevkifat kodu alanları aktif olmaktadır ve tevkifat kodu alanına yazılan çoklu tevkifat oran tanımlama ekranındaki kod değerlerine göre de ek maliyet tutarları üzerinden tevkifat tutarı hesaplanabilmektedir. dokuz sıfır otuz altı sürümüyle birlikte gelen tevkifat ile ilgili güncelleştirmeler bunlardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.